İyi akşamlar Yunanistan Star Televizyonu. Sayın Cumhurbaşkanı, bir gece ansızız gelebiliriz dediğinizde Yunanistan'a saldırıda bulunabiliriz mi demek istiyorsunuz?
Yani konuyu anlamışsın aslında. Bu sadece Yunanistan için geçerli değil. Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebiliriz. Bunu böyle bilmeleri lazım, böyle anlamaları lazım. Şu an itibariyle siz anladığınıza göre herhalde onlar da anlamıştır.
You understood the situation. We are not only talking about Greece, but whatever country will disturb us, whatever country will attack us, our response will always be to say, oh, in the middle of the night we might suddenly arrive. So I think as far as you understood what the situation is all about, they have understood what the situation is all about as well.